Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz iyiyiz çok şükür. Ben sütlaç yapacağım. Şöyle bir çay bardağına yakın süt, pirincim var. Yıkadım bir güzel. İlk önce şunu şöyle suyla pirincimi haşlayacağım. Güzelce pirinçlerimi pişireceğim ilk önce. Pirinçlerin diriliği gitsin diye, pişsin diye. Pişsinler bir güzel. Şöyle ocağıma da aldım. Şimdi ben bunları bir güzel pişireceğim. Evet, pişmeye bıraktım. Pirinçler piştikten sonra sütünü ekleyeceğim. Nişastamı ekleyeceğim. Vanilini ekleyeceğim. Fırın sütlaç yapacağız. Evet, içinde pirincim pişti bir güzel. Pişirdim. Şimdi sütümü ekleyeceğim içine.
Neden geldi sütümüz gibi?
Sütümüz köyden geldi. Şöyle pirincimi ekledim. Şekerimi, her şeyimi. Evet, sütüm var yine. Burada nişastam var. Nişasta kullanıyorum ben. Az bir şey de olsa. Şöyle bir iki yemek kaşıklık nişastamı açacağım sütümle. Pirincimi ekleyeceğim. iki paket vanilya kullanacağım. Ondan sonra da fırına. Şöyle sütle açıyorum ki içine attığımda pütür pütür olmasın diye. Normalde nişasta da kullanmayabilirsiniz. Bazen ben kullanıyorum, bazen hiç kullanmıyorum. Bu artık bileceğimiz bir şey. Kendi bileceğimiz bir şey. Vanilya da çok güzel bir koku veriyor. Keşke gerçek vanilyayı bulsak ama biz bulamayız. O biraz pahalı. <laughs> Evet, bunu ben kaynayan, kaynamayan sütüme ekleyeceğim. Daha kaynamaya başlamadı.
Şekerimi ekleyeceğim. Biraz daha süt ekleyeyim. Altını da açtım. Evet, sütüm ısındı. Şekerimi de ekleyeceğim. Şöyle valla göz kararı kullanıyorum ama yine tadına bakacağım ben. Bilmiyorum. Çok şekerli, şerbet gibi de olmasını istemiyorum. Yani şekersiz de olmasını istemiyorum. Yine ona göre şekerine bakacağım. Test, tadım testini yapacağız. Evet, tepsinin dibine kaynar su ekledim ben. Kaynar suyu ekleyip bir güzel sütlacım pişmiştir. Birazcık sulu olması gerekiyor. Çünkü fırında da pişecek yarım saat kadar üzerleri şey yapacak. Dolduracağım bunları bir güzel. İnşallah kıvamı güzel olur. Canlarım benim. Ondan sonra inşallah afiyetle yiyeceğiz. Köy sütü bu. Hazır süt değil, mis gibi köy sütünden sütlaç. Bizimkiler fırın sütlaça bayılıyorlar. Bir de ben e, çok yalan olmasın dört sene önce filan e, Rize turbosu yemiştik biz Rize'de. Çok güzeldi. Aynı sütlacın üzerinde kadayıf var. Bol böyle bir avuçtan fazla yani. Bir çay bardağından fazla ceviz konuluyor, fındık konuluyor. Turboymuş onun adı. Oranın meşhur tatlısı. Harikaydı. Vallahi efsaneydi. Rize'ye giderseniz mutlaka o turboyu deneyin. Yani hiç ben hatta dedim ki hani çok dedim hani saçma şey olarak saçma dedim. Ağır bir tatlı olur diye düşündüm. Ama süperdi. Hiç ağırlık mağırlık yok yani. Evet, ben bunları şöyle fırına aktaracağım.
Ne haber kızım?
İyi anne, ne yapıyorsun?
Hiç.
Annem durmuyor vallahi, o da durmuyor. Hiç durmuyor. Şimdi başka bir tepsiydi anne. Bunlar hep sıcağı nasıl olsa dayanıklı ya şunlardan.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Kapımız da durmuyor.
Ekmek geldi herhalde.
Ekmeğimiz geldi. Şunları da dolduracağım bir güzel. Çünkü bunlar da sıcağa dayanıklı. Ben bunları da kaynar suyla falan pişiriyorum ocakta. Hiç. Hepsi yeni mis gibi.
Deniz. Deniz nerede ekmek bekliyordu?
Biz yedik yemeğimizi. Çorbamızı içtik şimdi. Öğlen atıştırması.
Şeker kız geldi.
Biz götüremiyorduk. Tamam, ondan sonra dondurmacıya bıraktık.
Kırmayayım. Ne?
Kendimizi.
Güzel mi?
Bir şey, bir şey, ondan sonra dondurmacıya bıraktık. Dedik, e, <laughs> biz bir şey alıp geleceğiz. E, bırakalım dediler. Ondan sonra dondurmacıda bisikleti unuttuk. Neyse iki tane bir su ver. İçer misin? Evet.
Yine mi susadınız kız?
Onu içeceğiz şimdi. E, yok. Kanka. Biraz şey nerede? Olsa geri götürürüz. Bir dakika oturabilir miyiz?
Ne?
Emine abla. Biz bisikleti dondurmacı dondurmacı.
Efendim anneciğim?
Şu bizim dondurmacı var ya.
Unuttunuz mu?
Dedik biz bir şey alıp geleceğiz. Burada kalabilir mi kalsın dedi. Biz de orada unuttuk mu? <laughs>
Vay.
Of ya. Videoda mısın?
Evet.
Al kızım.
Videodayım.
Kanka dur.
Şimdi ben bunu fırına atacağım. Ötekini de yine sıcak su ekleyeceğim.
Al kızım sen de.
Onları da fırına aktaracağım. Böyle devam ediyorum. Evet, fırından sütlaçlarımı çıkardım mis gibi. Birazdan yiyeceğiz. Soğuyacak azıcık. Böyle mis gibi oldular vallahi, görüyorsunuz. Fırın sütlacımız hazırdır. Canlarım benim, sütlaç pişti. Annem çamaşır katıyor, ben anneme yardım edeceğim. Çamaşır zaten işimiz ne? Çamaşır katlıyoruz, çamaşır topluyoruz. Anne, babam çok hasta. Vallahi ateşlendi. Demiştik dün kramplar girdi diye biliyorsunuz. Bugün de yatıyor hasta vallahi. Olmazsa acile gideceğiz ama acile gitmeyi de kabul etmiyor. Prenses Hanım da babamla uyuyor. Öyle. Bayağı bir üşüme titreme oldu. Aslında hava çok sıcak. Yağmur sıcak anneciğim.
Sıcak mı şu an?
Sıcak değil mi? Neyim var?
Tabii ne kadar şey terliyorum ben şu anda.
Şu an ben de aynı ter atıyorum. Ama bir
Kalın giymişsiniz.
Neresi kalın ya?
kalın bir <laughs> hava sıcak annem.
Kalın mı?
Valla su gibi oldu.
Terledim de çıkarttım bunu giydim. Terledim ben.
Bak.
Öyle. Tamam anneciğim.
Sipariş bekleyen var mıydı herhangi bir kargo şirketinden?
Kim? Ne? Ne isim ne?
İsim yok, söyleyen var mı yok mu?
Var.
Ne var?
Sen varsın.
Ben, beni geç, ben öyle şeyleri sevmiyorum.
Ablacığım bir bak bakayım annem. Kim? Ee,
Kapıda adam arıyor zaten telefonu da bizim telefonlar çalmazsa.
ha bizi ararsa.
Yok canım, biz, bize kim
Bize yok yok bize yok.
Ha.
bize kim ne yollar?
Sor. Kargo bize değilmiş. <laughs>
Al kızım bu benim bize öyle mi?
Bu benim.
Ver bana o zaman.
Diyorsun ama ben kilo aldım ya. Benim şeylerim aynı gidiyor. Ben bu arada kilo aldım da vereceğiz. Murat bile diyor ki kilo aldım diyor artık. Hani bu da benim. Bunu ben giyiyorum.
Ama ne yapalım? Baban da bana diyor kendi kilolarına baksınlar. <laughs> Onlar sanki bizden zayıflar.
Aymış Hanım'ın uzun eteği.
Yine karpuz diyorlar.
Tamam yesinler anne. Abili kardeşli yesinler.
İsmail sen de yiyecek misin?
Baba kavun karpuz doğrayayım sana.
Şu bluzun çok güzelmiş.
Hı hı. Anne o Amerika'daki abla hediye göndermişti.
O benim.
Hayır canım benim, o benim, o sana olmaz.
<laughs>
O sana büyük olur.
Şunlar benim, şunlar benim. Şu kimin?
Benim şeylerime bakıyorum ki benim bluzlarımı giyiyor.
Benim de.
Bana geçen seneki bluzlarımı almış giyiyor ve tam oluyor ona.
Evet ya.
Bak bir şey diyeceğim.
O kadar üzülüyorum ki. Yani giymesinden değil, ben kilo aldığımdan dolayı üzülüyorum.
Bir şey diyeceğim. Şu annemin bu arada değil mi anne?
Evet, onu da Aymış'e verdim.
<laughs> Ama çok güzel.
Ne yapayım, Aymış Hanım'a verdim. Hani bu da benim.
Ver.
Babaanne şu da benim ama.
Şunlar dur bir dakika.
Babaanne şu da benim. Ben de şu.
Tamam seninse senin çamaşırların için.
Şöyle dursun şunu. Kalkışacağız.
Bunları askıya asıyorsun herhalde zaten.
Onu askıya asıyorsun.
Gene katlayayım da. Asarken. Süslü püslü şeyler.
Sütlacımızı yaptık.
Şaka.
Vallahi sıcak sıcak çocuklar yedi.
Yedik.
Yedik vallahi sıcak sıcak mis gibi oldu.
Ben çok da seviyorum.
Peki Aymış Hanım zaten sütlacı sevmiyor. Ama Deniz Güney bayağı yedi.
Baban da sıcak seviyor ya.
Evet, babam da yedi. Beraber yedik. Sütlacımız bitmiş durmaktadır. Ama bir daha da e, size de söyleyeyim. Cam şeyi kesinlikle fırına koymayın.
<laughs>
Çünkü camlar baya baya böyle onları kazıdım ettim öyle temizledim.
Çoraplar.
Çünkü camda yanıyor. Ben onu normalde hani ısıya dayanıklı diye kek yapıyorum yani tencerede.
Hmm.
Ona da fırında dedim hani suyun içinde oluyor ya.
Ya bu denizin bunu atmış demiş.
Hmm, bu yırtılmış.
Yırttı ya.
Tamam.
Deniz yırtıktı ya.
Yırtılmış. Onun çorapları çok çabuk yırtılıyor biliyor musun anne?
Hmm.
Hani bu çorapları hep bir aylık çorap anca var yok.
Şimdi.
Ya küçükken şey Murat da öyleydi işte. Ee, şey e, bir senede yedi, altı tane, yedi tane, sekiz tane ayakkabı eskitiyordu.
İşte Deniz de öyle.
Şunun Deniz de babasına benzemiş.
Ben e, bu kış ilk defa babasına ya bana hediye ayakkabı aldı işte babası.
Şunun teki, şunun teki.
Ayakkabım yoktu benim. Spor ayakkabı aldı Murat.
Şunun teki.
Hani bakalım. Ha burada burada. Versen bana.
Hmm.
Ondan sonra ne kadar giydim? Var ya giydiysem on beş gün giydim giymedim. Yani ben bir de sürekli eski ayakkabıyı giymeyi şey yaparım. Hani eğer okula gidiyorsam, bir yere gidiyorsam. Ondan sonra Deniz ayakkabısını patlattı. Benim bir ayakkabılarım simsiyah olduğu için bir daha Deniz onlara dedi ki anne dedi çok güzel dedi. Benim bir ayakkabılarım patladı dedi. Ben dedim tamam dedim al senin olsun. Ona verdim. Kafamız çalındı.
Almina'nınkileri bir üst üste koy.
Bunları götüreceğim onu.
Bu da Almina'nın çünkü.
Şu da. Bunlar da varmış.
Hmm.
Dur şöyle yapayım.
Şu kimin?
O benim anne.
Kim geldi?
Bunu koy oraya, serenin içine.
Aha.
Bunlar da senin. Şu çorapların tekleri o şeydedir.
Şunları da şöyle gene koy.
Onu, onu da koy, onu da bunun üstüne koy da.
Bunu da. Aha. Hepsini yerleştirdim hepsini ben bunları. Eline koluna sağlık.
Aynen öyle.
Terledim bunu.
Ay, Murat'ın şeyinde.
Tişörtü var. Başka yine yıkanacak çamaşırım var. Bir makine burada açık.
Ben renklileri attım.
Ha iyi yaptın. Aha. Zaten renkli var herhalde. Başka da bir şey yok anne.
Beyaz az var.
Değil mi? Aha.
Senin e, odanda da varsa renkli hepsini bir açarız.
Sütü yok benim odamda.
Abdullah Can duş alsın da şampuan almadan e, duş almam diyor.
Aha.
Annem şampuan alsın önce diyor Deniz.
Deniz mi? Normalde Deniz Güney şu bu arada şeye tutturdu. Şampuanımız var tabii ki de.
Clear mi?
Clear. Clear'i de dün mü yıkadı? Dün, aha dün başını yıkadı.
Başını yıkadı ya, bitti.
Clear'in sonu dedi. Bugün çarşıya ineceğim. Yani çarşıya derken markette daha pahalı. Gratis'te yarı yarıya düşüyor. Yani otuz beşe düşüyor.
Hmm.
Markette kırk yedi lira. Gratis'ten alırım daha mantıklı.
Hmm.
Yani bazı şeyleri gratis'ten alıyoruz yarı yarıya. Öyle gratis'ten alıyor.
Videodayız.
<laughs>
Hoş geldin.
Kaçtım ben.
Tamam.
Ben üstümü değiştireyim ben şu.
<laughs> Git üstünü değiştir üşüdüysen ama üşüdüğünü pek sanmıyorum annemden.
Ya.
Hadi orada at.
Bence de.
Bence üst değiştirmek için şey at, kirlik, e, makinenin içine at çıkarttıklarını.
Süslü Fadime.
Aynen öyle vallahi. Şu Murat'a da şey yapalım, ateş ölçeri şey yapsın da.
He, doğru.
Halledeceğim annem şimdi onu da. Şimdi şey yapmadım.
Namazdalardır. Cuma namazındadır şimdi.
Namazdalardı değil mi? Cuma namazındalardır şimdi. Şimdi de şey yaparım. Çünkü ateş ölçeri falan babamın hiçbir şey yok.
Tansiyon aletlerimiz, aletimiz yok.
Yok.
Onlar da işte.
Hı hı. Onlar da yok, bulamıyoruz. Normalde vardı.
Kabını bulduk da kendisi yok.
Kendisi yok ortalarda.
Bir tansiyon aletiyle bir ateş ölçer baksın.
Hı hı. Çünkü ateşi var babamın, üşüyor. Çünkü iki kat battaniye yani ama hiç
Şey diyor ya haberlerde, eczanelere de borç olur mu? Mecburen oluyor.
oluyor oluyor.
Ne yapalım?
Mecbur oluyor yani, yapacak bir şey yok yani.
Yapıyoruz işte.
Yapıyoruz biz vallahi her ay borç oluyor. Ondan sonraki ay ödeniliyor. Biz zaten sürekli öyleyiz.
Bizim yani beş yüz altı yüze bile çıktığı oluyor.
Yapacak bir şey yok yani.
Daha fazlaya da çıktığı oluyor. Az az ödüyoruz. Ne yapalım?
Kışın hani aymış ilaçlarından biz iki yüz elli lira, üç yüz lira dedik aylık biraz.
Yani biz de
Biz de çok pahalanmış şeyler. Ee, ne yüce.
ya zaten sigorta karşılamıyor ki hepsine.
Hı hı.
Hmm.
Herkes aynı durumdadır. Yani bir tek biz değil yani. Bütün herkes. Ben herkes öyle.
Herkes öyle tabii canım.
Hani siz yine şey sizinki kesiliyor değil mi normalde? Ama tabii özel ilaçları.
Sigortada mı?
Aha.
Kesiliyor, üste para ödüyoruz.
Yani değil mi?
Ee, mesela babana iki tane doktor iki ilaç verdi.
Ama babamın özel ilaçları da var.
Ee, sigorta karşılamıyor.
İşte yapacak
Bir tanesi bin küsür liraydı, bir tanesi o da bin şeydi.
alınca işte
Ya ah işte.
normalde aydının şeyi gidiyor ilaçlara.
Bizi bu duruma düşürenler utansınlar.
Aynen öyle. Sağlık olsun. Boş ver. Havaya bak ya. Hava bir nasıl
Anne üstüm çıkmıyor. Çıkmıyor işte.
çıkmıyor.
Bak.
Sen kilo aldığın için olabilir mi acaba?
Çıkmaz mı ya?
<laughs>
<laughs> İki de bir çocuğuma kilodan vurma ya.
Tamam ya. Hep bana vuruyorlar ya kilodan. Ben de onlara vuruyorum artık. Hep diyorlar anne kilo aldın, anne kilo aldın. Dün de Murat diyor ki kilo, anne diyor, bu diyor kilo aldı diyor. İlk defa ben bu sene gerçekten ilk defa şeyimi, ilk annem bu kadar çok kiloluyum. Bir Deniz Aymış'ın doğumundan sonra bir öyle oldum.
He, evet.
Ondan sonra attım o ara.
Evet. Evet.
Ama ilk defa yani bu kadar kiloyu ilk defa bu sene aldım.
Ama
Ama o var ya, o kortizon ilaçları hep mahvediyor işte.
benden yaz Murat'a. Onlar, evet. İşte ben de senin yaşındayken şeyden dolayı çok iltihaplı romatizma, eklem yerlerime vurmuştu ya.
Değil mi?
O zaman çok aldım. Ben de öyle olmuştum.
Hadi şuna bakayım. Murat şey yazıyordu, boncuk yazıyordu değil mi?
otuz dokuz numara ayakkabı giymeye başlamıştım o zaman. Ayaklarım kocaman olmuştu.
Şişti değil mi? Anne şişiyor ayaklarda.
Tabii.
Gerçekten de şişiyor anne.
Herhalde babanda ödem vardı. Ayakları gene şişti.
Direkt boncuk yazıyor. Allah'ım. Evet.
Boncuk diye yazdım ama. Şimdi Muratlar dört tane. Biri Boncuk, biri Tatar. Öbürlerini unuttum.
Tansiyon aleti ve
Sesle.
aleti sesli ve ateş ölçer yazayım.
Sesle. Alnından evet.
Maçlarımı da gitti.
Kaç liraymış sorsun.
Hı hı.
Videodasınız bu arada.
Evet anneciğim.
Olsun bizim yaptığımız bir şey mi var? <laughs> Normal sohbetimiz.
Ha.
Hı, tamamdır.
Ben babama bir şey dedim. Dedim ki şimdi WhatsApp profil fotoğrafını babam e, maç foto- e, Deniz'in maç fotoğrafını yapmış.
Alın. Sordum. Eyvah.
Ben de ona dedim ki eğer benim maçlarıma gelip de benim fo- profil fotoğrafımı yapmazsan seni çok kötü yaparım dedim.
Kıskançlık başlamış burada, evet.
<laughs> Ay kız.
Valla.
Sen kimi kötü yapıyorsun? Sen saçını başını. Ben senin, ben de senin şeyini yaparım, tam profil
Kıskanç kızım benim.
Tamam.
resmi.
Yap.
Ben ama ben karar veririm. Ben, ben. O benim fikrimce, tamam mı?
<laughs> Ya yapacağım.
Yok be, Deniz'in ama resmi çok güzeldi be. Deniz'inkini yapayım be.
Ya ay.
Murat yazdı. Ha, çıktılar herhalde namazdan.
Çıktılar mı?
Namaz mı?
Hı hı.
Tabii canım bayağı oldu o zaman şey yapalım.
Hangi? Kim?
Cuma namazı.
Babam mı?
Hmm.
Girmedi mi?
Gitmiştir de, çıkmıştır da kız.
Bugün tatil, eczaneler kapalı biliyorsunuz. Nöbetçi eczaneler var sadece.
Hmm, tamam.
Hadi yapın gel.
Eczaneler de mi kapalıymış? O kadar aklımız ermedi oğlum.
Bak şimdi babaanne bak göstereyim.
Tamam lazım. Tam sesini açma. Ha, profil resmine takmış. Babası değiştirdi ya. Deniz'in profil resmini yaptı ya şimdi.
Hmm.
Şimdi Aymış Hanım ona kızdı bir.
Şimdi ya bunu böyle kessin. Şu mesela sadece Deniz'i şey yapsın, yanına da seni.
Ben onu halledeceğim, tamam mı? Bir tane de şeyli, tamam, ben onu halledeceğim.
Form, senin formanla.
Babana göndereceğim. Baban onu halledemez de ben onu ekleyeceğim. Montaj yapacağım. İki resmi birleştireceğim yan yana.
Ne?
İkisini birden koyacak. İkinizinki de olacak, tamam mı?
Arkadaşım mesaj yazmış. Baksın, Cuma mesaj attı herhalde.
Yani o cuma mesajıdır.
İyiymiş.
Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Çok iyi bakın.
Hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Sağlıklı, uzun ömürlü
Görüşürüz.
Amin.
geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Buraya kadar ay, buraya kadar izlediğiniz için abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.